Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine American Truck Simulator oynuyoruz. Yani ATS arkadaşlar. Bugün ATS oynuyoruz. Hemen yavaştan oyuna başlayalım arkadaşlar. Biliyorsunuz 10 gün oldu galiba. 10 ya da 11 gündür, 12 gündür ATS çekmiyorduk. Yani oynamıyorduk arkadaşlar. Hemen oynayayım. Şimdi önceki bir tek seferlik iş alalım arkadaşlar. Bir tek seferlik iş alalım. Ondan sonra hemen devam edeceğiz arkadaşlar. Yolumuza çıkacağız. O zaman arkadaşlar ben bu adımı hızlı bir şekilde atlayayım ki arkadaşlar zaman zaman çarpmayayım. Ben bu adımı hızlı bir şekilde arkadaşlar atlayayım. Tek seferlik iş aldıktan sonra yolda, yani oyunda tekrar görüşürüz arkadaşlar. Yolumuza çıkalım. Hava kararmadan arkadaşlar yolumuza çıkalım. Üstüne hava kararınca hiçbir şey görmüyoruz. Şu olmuyor. O yüzden kararmadan işimizi hadi bakalım yolumuza çıkalım o zaman. Şöyle şu muydu abi? Evet tamam. Şöyle çıkarayım da rahat rahat sürelim arkadaşlar. Ben azıcık yaklaşayım, tamam. Haydi bakalım o zaman yavaştan yolumuza çıkalım arkadaşlar. Şöyle 200 mil arkadaşlar işimiz var. Yani işimiz 200 mil arkadaşlar. Bilmiyorum ki acaba gerçekte kaç kilometre ama 200 mil arkadaşlar. Yolumuz var. Şöyle sağa dönüşük. Ya ben burada nasıl döneceğim? Allah. Çarptık arkadaşlar, çarptık. Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar, çarptık. Aa, bu daracık anda ben nasıl döneceğim hakikaten ya. Vallahi arkadaşlar ben burada nasıl döneceğim hiç bir fikrim yok arkadaşlar. Ben burada nasıl döneceğim hiçbir fikrim yok. Şimdi arkadaşlar burada kaldık. Şöyle bakın. Biz en iyisi arkadaşlar bir dakika alçada görmüyorum da. En iyisi biz arkadaşlar ışınlanacağız arkadaşlar. Çünkü gerçekten yolumuzu bilmiyoruz. En iyisi biz ışınlanalım arkadaşlar. Işınlanalım arkadaşlar, konuşamadım. Şurada düzlükte ışınlanak arkadaşlar. Ne yapalım? Şöyle. Tamamdır. Burada işaretledik. Neydi arkadaşlar? CTRL F9. Ben ne kadar aşağıda yapalım arkadaşlar. CTRL F9. Bastım abi, tamam. Bu arada 10 saat şeyimiz varmış, süremiz varmış. 36 nokta değişimiz varmış. Hadi bakalım. Buna içeri zaten şey yapıyorduk arkadaşlar. Geçiyorduk. Hadi bakalım. Tekrardan yolumuza başlayarak devam edelim.
200 millik işimiz vardı. Bu arada arkadaşlar bilerek kamera ortaya koydum ki biliyorsunuz arkadaşlar daha önce kamera, yani daha önce ben yan tarafta oturuyordum. O tarafta kamera tarafı da koymadım. Neden? Çünkü o tarafta oturunca klavye mouse'la ulaşmam çok zor oluyordu. O yüzden o tarafa da koymadım. Kamera birazcık böyle ortaladım. Yani normal standart diye videolarda kamera koyduğum gibi arkadaşlar koydum. Ben de tam ortaya tuttum ki benim için daha rahat olur en azından. Şeye falan. O yüzden direksiyonu görmüşsünüz ama direksiyonu görmeseniz de olur zaten. Görüp de ne yapacaksınız değil mi? Nasıl anlaşılıyor arkadaşlar. Evet. Kırmızı yanıyor. Soldan devam edeceğiz arkadaşlar. Daha kimse dönmedi neyse. Bunlar bu arada arkadaşlar yeşil yandı. Biz birazdan kırmızı şu an bizde arkadaşlar. Halbuki bizim trafik cezalarımız kapalı ama ben geçsem geçerim şu an. Bilerek geçmiyorum yani. Nasıl da vaktimiz var arkadaşlar, bekleyin. Bu arada bu saatte ne kadar çabuk ilerliyor ha. 6.35, 6.36 sanki böyle saniye saniye gidiyor. Bakınız arkadaşlar saate. O tarafı çok şey yapmışlar saati ya. Sanki saniye saniye işte. Saat çok hızlı ilerliyor arkadaşlar. Keşke gerçekte de olsa. Gerçekte de gerçekte hızlı ilerliyor ama oyundaki saat çok hızlı ilerliyor maşallah. Şu an bile 6.39 oldu. Gel şu an ben de video akşamüstü çekiyorum ama şu an saat kaç? Şu an saat 6'yı 40 geçiyor arkadaşlar benim şu anki çektiğim saatte. Tam oyunda da <laughs> 6'yı 40 geçiyor arkadaşlar. Tam yani <laughs> gerçektekiyle aynı. Gerçektekiyle aynı saatte arkadaşlar çekiyoruz. 6'yı 40 <laughs> geçiyor şu an saat arkadaşlar. Yani gerçekte de öyle. Oyunda da öyle yani. Tam saati tutturmuş olduk. Şimdi soldan geçiyor. Bu arada ben çok iyi başladım arkadaşlar. Araç da çekmiyor ama ne oldu? Şimdi arkadaşlar bu arada bu boş palet taşıyoruz. Yani boş palet taşıyoruz arkadaşlar. Bu kamera da kendi kendine sağa sola geçiyor. Ben sola basıyorum. Şeyden direksiyonun altından tuşa. Sola basıyorum ve kendisi sağa atıyor. Sola atıyor. Kendisi normal şeye geçiyor. Ha. Böyle geç kardeşim, böyle geç, tamam. Arkamdaki de beni takip ediyor herhalde. Haydi bakalım devam. Bakın bu yollar güzelmiş ha, bakın.
American Truck Simulator'da ilk defa böyle yollar görüyorum. Böyle ağaçlık, hep böyle çöllü, hep böyle çöllü yollardan geçiyorduk ama bu sefer ağaçlık, böyle yeşillik, güzel yollardan geçiyoruz. Yani ilk defa böyle bir yollar görüyorum arkadaşlar ATS'de. Oyun orijinal haritası arkadaşlar. Hiçbir şekilde mod kullanmıyorum. Araç da oyunun orijinal aracı. Doğrusu da orijinal aracı. Her şey oyunun orijinal şey arkadaşlar. Hiçbir şekilde moddan kullanmıyorum. Aslında bir tane araba modum var da onu şu an aktif etmedim arkadaşlar. Neydi o modun ismi ya? Bir tane araba modu biliyorum. Çok önceden indirmiştim o modu. Yani biliyorsunuz oyun zaten tır oyunu olduğu için çok böyle araba, otobüs, o tarz şeyler çok uyumlu değil yani. O tarz şeylerle optimizasyon kötü yani. Çok iyi işisi yok. O yüzden araç falan kullanmadım. Normal kamyon yani Amerikan tırı. Bu sefer de normal tır kullandık. Zaten oyuna başladım ben zaten ben bunu tır kullanıyorum. Yani o modu indirdim ama sadece bir seri iki seride oynadım. Daha da oynamadım zaten. Böyle arkadaşlar ATS'de tır sürmek bence daha keyifli. En azından bana göre öyle arkadaşlar. Tır sürmesi daha keyifli. Tabii ki de ETS 2'de araba, otobüs, onda her şeyi kullanabilirsiniz ama ATS'de daha çok biliyorsunuz çok fazla böyle mod olmadığı için, olanlar da Amerikan tırları üzerine olduğu için arkadaşlar böyle şekilde normal tır kullanmak bence daha keyifli. Daha zevkli arkadaşlar ATS'de. ATS'nin fizik ve grafikleri ETS 2'den daha iyi bu arada, onu söyleyeyim yani. ATS'yi çoğu kişi sevmiyor biliyorsun. Bildiğim kadarıyla. Çoğu kişi sevmiyor ama ben seviyorum arkadaşlar. Hem ETS hem ATS ikisi iyi bence. İkisi de ayrı güzel. Bu arada ETS 2 dosya çeksem o da izlenmez bence arkadaşlar. Diğer videolar gibi. O yüzden hiç böyle şey çekmiyorum yani. Bakın güzelmiş görüntü. Nehir kenarında gidiyoruz. Şu an tabi tır kullanırken arkadaşlar ben gibi kamera falan çıkamıyor çıkamıyor arkadaşlar geçmiyoruz ama şöyle bir kafamızı çevirip bakalım. Bu arada ben çarpacağım arkadaşlar. Allah. Neyse arkadaşlar ben yani <laughs> yolda giderken hiç sağa sola bakmayalım arkadaşlar. Yoksa kaza yapacağız. Hiç gerek yok arkadaşlar. Yok güzel yoldan geçiyormuşuz falan, hiç sağa sola bakmayalım. Dayı devam et. Dayı devam etsene ya. Çok yavaş yine ama. Aa, 33'te gidiyoruz bak abi. Hadi hadi hadi. Gerçi biz de oradan sağa dönüyoruz. Yok. Sağdan gideceğiz galiba. Bu sefer arkadaşlar yine <laughs> uzun iş aldım ama hiç gerek yok arkadaşlar. Yani bu sefer yolun hepsini gitmeyi planlıyorum. Ben uzun süresi videoyu biraz keserim arkadaşlar. Hiç gerek yok yani hiç böyle Allah.
Önde hala bir tane kamyon mu var, tır mı var, bir şey var da önde sürekli durkak durkak yapıyorlar. Önde araba ha, önde şey varmış ya, ışık varmış. Ben diyorum bunlar niye sürekli duruyor? Önde kırmızı ışık yanıyormuş ondan. Hatta biraz daha yanacak adama ya. Çok tamam yeter oldu. Sonrasında pat diye adama toslamıyor. Selam. Hala bununla tırımız aynı. Lan ne oldu? Şeylere karıştırdım. Tuşları karıştırdım. Devam devam. 143 mil kaldı. 3 saat süremiz var. Bu arada eksi 22 bin paramız var. Bayağı bildiğiniz borç batağındayız arkadaşlar. Allah. Ben tam geçtim kırmızıdan. Ben tam geçmek üzereyken kırmızı yandı. Ups. Allah. Ama burada bir tane daha ışık varmış. Ben onu görmedim. Lan ben burada geçeceğim abi. Ne bu? Zıpır ışık. Azıcık bir şey gittik. Zaten kırmızı yandı. Bekle şunun önüne kırayım da benim önüme kırmasın. Hoppa. Adamın önüne kırdım ha. Adamın önüne kırdım. Haydi bakalım devam. Bu seferki yollarımız daha güzel. Yani geçenki gittiğimiz yola hiç güzel değildi arkadaşlar. Geçenki ATS videomuzu izlemezsiniz. İzleyebilirsiniz arkadaşlar. Kanalda videosu var. Geçen gün çekmiştim. Yani bir hafta oluyor yani. Bir hafta hatta geçti. 10 gün oluyor işte ATS oynamayalı. Zaten ben de bir video esnasında oynuyorum. Zaten başka da oyun falan oynamıyorum. Yani tabi oynuyorum da yani çok böyle bilgisayar başından çok vakit geçirmiyorum. Daha çok video esnasında oynuyorum ya da böyle <laughs> bu boş vakitlerimde falan oynuyorum. Çok böyle oynamıyorum arkadaşlar. Limana mı geldik böyle, ne oldu ya? Ops. Bu arada ben karşı şeride gelsem iyi olacak. Çünkü ben sol tarafa döneceğim yani. Diğer şeritteki bana çünkü yol falan vermez. Keşke sol şeride geçseydim diyeceğim ve geçeceğim. Ah be. Geçeceğim abi, geçeceğim. Bekle bekle. Bekle dayı bekle. Bak sinyal veriyorum ve sinyalim kapanmış. Kendi kendine kapanması iyi düştü sinyal. Çok gıcık bir şey. Dayı bekle. Abi kendi kendine bu dönüyor ya. Bak, geçiyorum bak. Bu yol benim. Kimse yolumu alamaz. Tamam. Geçtim ve güzel. Oo bak. Yokuş çıkacağız arkadaşlar. Yokuş çıkıyoruz. Rampa çıkacağız.
Ağaçlık alanlardan geçiyoruz. Evlerin arasından geçiyoruz. Hakikaten bu sefer biz nereden nereye gidiyoruz? Vallahi hiç bakmayı unuttum. Hiçbir zaman bakmıyorum. Yani nereden nereye gidiyoruz falan. Hiç bakmıyorum arkadaşlar. Ve şu an ilk defa ATS'de rampa yolu gördüm bakın. Lan bu biliyorsunuz harita modu falan değil ama. İlk defa ATS'de ben bir rampa çıkıyorum. Rampa. Sevindim. Rampa çıkıyoruz arkadaşlar. Yokuş çıkıyoruz. Çıkıyoruz. 128 mi kaldı abi hadi. Elim olduğundan birazcık direksiyonu şekilde kullan tutayım. Hep aynı yerden tutuyorum. Çekmiyor, çekmiyor. Hadi, hadi. Oğlum koca tırsın be ama yükümüz var. Ne yapalım, yükümüz var. Yandaki arabaya çarpacağım şimdi. Bu neymiş tam başım döndü döndü. Abo. Hem yokuş çıkıyoruz hem viraj dönüyoruz arkadaşlar. Oo bak bir köprüden geçiyoruz. Bak yine bak. Deniz kenarından geçiyoruz. Bir dakika arkadaşlar, güzel yerlerden geçiyoruz yine de. Hoppa. Vallahi hakikaten iyi yerlerden geçiyoruz ha. Baksanıza arkadaşlar. Hatta dur ben şöyle yapayım arkadaşlar. Şimdi bakın arkadaşlar şöyle bir dış kameraya bir bakalım arkadaşlar. Şöyle bir etrafımıza bakalım arkadaşlar. Vallahi çok güzel değil mi sence arkadaşlar şu yollar? Yani neyi bileyim. Bayağı güzel hakikaten bu yola. Baksanıza arkadaşlar şöyle bir köprü var. Bak şu ileride arkadaşlar köprü var. Biz şu an bir şeyin üstünden geçiyoruz hatta. Baksanıza şöyle. Yan tarafımız sağımız solumuz deniz manzaralı. Yok bu taraf değil, bu taraf böyle binalar var. Yan tarafta arkadaşlar deniz manzaralı. Şuraya bak, daha önceki geldiğimiz o bak. Şuradan şöyle çıktık arkadaşlar. Evet yok. Yok. Oradan aşağı mı ineceğiz? Anlamadım ama. O taraftan bir yerden gidiyoruz arkadaşlar. Hatta şöyle 8 tuşuna mı basayım? Yok yok. Öyle yapmayayım. Hatta şöyle yapalım arkadaşlar. El freni çekebildim arkadaşlar. Neyse. Şu şekilde kullanmaya başladım bakın. Oyuna ısrarda şöyle kullanır. Hem etrafı görürüz rahat rahat. Tamam. İnşallah kaza yapmayız bu arada. Hiç önümü görmüyorum bu arada bu şekilde. Çarpacağım, çarpacağım, çarpacağım. Allah. Hiç önümü görmüyorum. Hiç önümü görmüyorum. Lan kamera değiş. Kamera. Abi bu ne biçim bir kamera açısıdır Allah aşkına. Bir dakika. Ben şu an neredeyim? Allah.
Ben buradayım. Hoppa. İyiymiş bu, iyiymiş, tamam. Bir dahakine bu kamera açısından kullanmayacağım yalnız. Aha tamam. İçeri geçtim. Ben de içeri geçmeyecek sandım. Öyle olunca neyse. Efendim arkadaşlar. Şöyle hızlı bir şekilde geçelim. Çabuk çabuk çabuk. Daha 119 mil var ya adam. Uf, bayağı uzun. Şu köprüyü geçelim de orada bakacağız arkadaşlar ne olacak ne edecek. Hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Şimdi valla bu işin hepsini arkadaşlar, hepsini gitmek zorunda, hepsini gidemeyebiliriz oğlum. Ama şöyle şey yaparız arkadaşlar, bir dakika. Şunu açayım bir de ben şeyi. Benim klavye bu arada aşağıda kalıyor arkadaşlar. Yani alt tarafta kalıyor. Ön tarafta fazla veya masam fazla geniş olmadığı için arkadaşlar şey yapamıyorum yani. Klavye ön tarafa koymuyorum. Zaten klavyem kablolu. O yüzden klavye aşağı tarafta bir tane aşağıda masanın klavye koyma yeri var. Oraya koyuyorum arkadaşlar. Oradan da işte zor, özellikle direksiyonu falan bağlarken zorluyor. 2 saat bunu işte klavyeyi aç, kapıya yapıyoruz şeyi. Ne derler. O yüzden benim için zorlu ama sıkıntı yok arkadaşlar. Şuradan mı döneceğiz, ne yapacağız? Ya yok, <laughs> dönmeyecek misin? İyi. Ben de döneceğiz sandım. Hakikaten bu seferki gittiğimiz yollar çok güzel arkadaşlar. Size gittiğimiz yollar bayağı iyi geçti. Bize yollardan falan geçiyoruz. Ben tam şuradan mı gideceğiz sandım. Neyse ikisi de aynı şey zaten. Oradan gitsen de aynı oluyor. Oradan gitsem de aynı oluyor. Neyse. Buradan virajdan dönek arkadaşlar. Haydi bakalım dönelim. Döne döne gidiyoruz. Bak yine bir viraj dönüyoruz arkadaşlar. Yine dönüyoruz. Her zaman gibi dönüyoruz arkadaşlar. Döne döne gidiyoruz. Valla ben bunu nasıl yapsam bilmiyorum. Azıcık susayım dedim ama hop hop, çok iyi. Mükemmel. Çok güzel döndük, tamam. Yağdıranız abi, yağdıranız, devam. 95 bin çok az kaldı ama ben burada videoyu bitireceğim. Vallahi hakikaten bu yollar niye böyle ya? American Truck Simulator'da hiç böyle bir yol daha önce görmedim. Olamaz da böyle bir yol yani.
Yani sence de yani ilk defa oynayan bir olarak bu sence bir, yani bunun daha çok harita modu gibi duruyor ama halbuki hiç harita modu kullanmadım. Hatta unutmazsam videonun sonunda belki göstereyim. Hiçbir harita kullanmıyorum yani. Oyun orijinal haritası ama bu sefer gittiğimiz yerler güzelmiş. Maşallah iyi yerler verdi bize bu sefer. Ben şu şeride açayım ya. Müslüm yolumuzu gelirse bak burada basacağım arkadaşlar, yeter. Çok yavaş gittik bu sefer, basacağım ama yeter. Sıra basacağım, tam gaz gideceğim. O tır niye çekmiyor? Bana şey kaymış ayağımdan. Pedal kaymış. Ben diyorum bu tır niye gitmiyor araba? Araç. Bas bas. Binaların arasından geçiyoruz Allah'ım. Tepelerden gidiyoruz. İnşallah şu an videoda çok kasma yoktur. Hissediyorum şu an ama. Hop 75 milli kaldı abi. Hız sınırı niye 55 gösteriyor? Ve zaten akşam oluyor arkadaşlar, çünkü ışık açtı, ben de ışığımı açmadım. Yavaş yavaş oyunda akşam oluyor arkadaşlar. Akşam olursa ben de bu videoyu burada bitiririm demektir. Allah'tan bayağı bir şey yani gündüz kullandık yani. Gündüz kullandık. Dön abi, dön dön dön. Abi yeter, bu da bak abi, ben videoyu burada bitireceğim, tamamdır. Şuradan şeye çıkayım, düzle çıkayım, bitireceğim. Çünkü araba çekmiyor abi. Basıyorum basıyorum şu an gitmiyor. Şu an belki de pedalın sesi geliyordu ama. Bir dakika abi, şu yokuşta çıkayım da. O da videoyu bitirelim arkadaşlar. Ne lan bu ya, ne bu? Hiç çarpmadık değil mi biz? Yok çarpmadık, tamamdır. Evet. Videomuzu burada bitirelim arkadaşlar. Böyle hatta şöyle benim dörtlüler şu muydu? Ha, tamam 9'muş. Evet arkadaşlar, bugün videomuzu burada bitirelim arkadaşlar. Ben sonra bunu tabii ki devam edeceğim. Şu an video uzun oldu. Bir bitiriyorum. İnşallah yani en az bir 20 dakika falan olmuştur tahmin ediyorum. Evet arkadaşlar, bugün videomuz bu kadar. Bugün size American Truck Simulator oynadık. Bu tarz dön ATS'nin özellikle devam istiyorsanız videoyu beğenmeyi arkadaşlar, hiç beğeniler gelmiyor. Yani ben arasında böyle shorts böyle yanıyorum, bir onlara geliyor beğeni ama normal hiç beğeni gelmiyor. Bir beğeni gelse arkadaşlar, 3-4 bir beğeni bile gelse benim için çok iyi arkadaşlar. Evet. Bugün videomuz bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.